Herkese merhaba. Önümüz Ramazan. Eğer şu anda Ramazan'da izliyorsanız hayırlı Ramazanlar demek istiyorum sizlere öncelikle. Ben geçen günlerde böyle bir glutensiz ekmek mi denesem diye böyle birazcık araştırmaya başladım. Onun üzerine aslında çok severek takip ettiğim bir blog var. Orada bir glutensiz ekmek tarifi gördüm ve dedim ki benim bunu denemem lazım. Ama denerken de sizlerle de aslında paylaşmak istedim deneyimimi. Bilmiyorum nasıl olacak. Bu ekmek için gerçekten özel malzemeler aldım. Eğer güzel olursa zaten sizlerin de alması gerekiyor diye düşünüyorum. Çünkü bu malzemeler normalde böyle evimizde bulunan malzemeler değil. O anlamda da lütfen bana kızmayın ama farklı bir şey denemek istedim gerçekten. İsterseniz gelin tarifimize geçelim. Tarifimiz öncelikle tabii ki de su ve maya ile başlıyor. 400 ml su kullanıyorum. Böyle bir ılık su tercih ederseniz çok daha iyi olur. Bir paket maya koyuyorum. Bir miktarda hurma suyu koyuyorum. Çünkü birazcık böyle aktive olsun istiyoruz. Şeker yerine böyle bir tatlandırıcı kullanıyorum. Dilerseniz soğuk sıkım pekmez veya elma suyu konsantresi de kullanabilirsiniz. Spatulamla karıştırıyorum. Güzelce yediriyorum mayamı da ki erisin içinde diye. Hemen bu aşamayı atlamak isteyenleri anlayabiliyorum ama lütfen çok sıcak su kullanmayın. Dediğim gibi böyle oda sıcaklığında bir suyu kullanmayı tercih edebilirsiniz. Eğer soğuk bir dönemde yapıyorsanız ve mutfağınız soğuksa belki suyunuza böyle bir %10'u kadar sıcak su ekleyebilirsiniz. Güzelce karıştırdım. Şimdi bir 10 dakika kadar bunu böyle bir köşeye alıyoruz ve bekliyoruz. Ardından sizlere geri dönüş sağlayacağım. Hafif böyle bir kabardı. Şimdi de üzerine karnıyarık otu tohumu tozunu koyuyorum. Size direkt olarak da göstermek istiyorum. Psyllium diye de geçiyor. Bunu da koyduktan sonra karıştırıyorum ve bir 10 dakika daha bekletiyorum ki böyle bir chia gibi bir şey olacak, jelleşecek. Ondan sonra da ekmek yapımımıza başlayabiliriz. Biraz önceki karışımım jelleşirken burada da diğer malzemelerimi bir araya getirmek istiyorum. Aynı zamanda malzemeleri de size tanıtmak istiyorum. 105 gram kadar esmer pirinç unu kullanacağım. Naturalka'nın esmer pirinç unu varmış. Ben de internetten buldum. Mutlaka hepsinin aşağıya linkini bırakıyor olacağım. Normalde pirinç unları biliyorsunuz beyaz oluyor ama esmer pirinci ben de ilk defa bulabildim. Burada da bu arada tapyoka nişastam vardı. Onu da şöyle bir markadan aldım. Onu da internetten aldım. Tapyoka nişastasını diğer nişastalar yerine kullanabilirsiniz ve bildiğimiz nişasta gibi olmadığı için çok çok daha sağlıklı ve yurt dışında gerçekten çok fazla kullanılıyor. Bizde çok yaygın olmasa bile umarım zamanla yaygınlaşacak. 90 gram kadar tapyoka nişastam var. 105 gram kadar esmer pirinç unum var. Bir de şöyle sorgum unu kullanıyorum. Bu da glutensiz başka bir un. Onu da size hemen göstereceğim. Ben bunu aslında daha önceden keşfetmiştim Gurmeden Al'dan. Benim oturduğum yerde Gurmeden Al adında bir market var. Orada bana tavsiye etmişlerdi. Sorgum unu diye geçiyor.
Bunun da aşağı linkini mutlaka bırakacağım. Bunların hepsi glutensiz. Kuru malzemelerime tabii ki de neyimi de ekliyorum. Tuzumu da ekliyorum. Tuzsuz olmaz. Tarifte başka malzemeler de var. Ama ben hani sade olmasını istediğim için bu şekilde kullanacağım. İsterseniz anason veya böyle kimyon tohumu tarzı şeyler de ekleyebilirsiniz. Birazcık böyle farklı lezzetli bir ekmek olsun istiyorsanız. Şimdi bütün kuru malzemelerimi buraya toparladım. Önemli olan tabii ki de bunları böyle bir öncelikle karıştırmak. Nasıl chia'yı suya koyduğunuzda jelleşiyor. Aslında bu psyllium husk powder dediğimiz şey de jelleşiyor. Görüyorsunuz bayağı biraz önce sıvıyken şu anda hafif böyle jelleşmeye başladı. Bu kıvam benim için yeterli olacak. Psyllium yerine chia da kullanılabilir diye düşünüyorum ama denemediğim için tam olarak da bir şey söylemek istemiyorum açıkçası. Şimdi şöyle sıvı malzemelerimi koyuyorum. Bir miktar da böyle sirke koyacağım. Onu da ekliyorum. Öncelikle bir şöyle spatula ile karıştırıyorum ekmek harcımı. Tabii ki de ekmeğe eller girmeden olmuyor. Tezgah üstü bir mikseriniz varsa onda da özel ekmek ucuyla, kancasıyla yani yapabilirsiniz. Böyle normalden birazcık farklı tabii ki de bir kıvamı oldu ekmeğin. Zaten glutensiz olacağı için de böyle çok aynı bir şey beklemiyordum açıkçası. Şimdi neredeyse böyle bir 4-5 dakika kadar yoğurdum. Eğer böyle bir mikserde yaparsanız tabii ki de çok daha kısa sürer. Tezgahıma esmer pirinç unumu koyuyorum. Üzerine de birazcık unumdan koyuyorum. Son bir kez daha yoğurduktan sonra böyle bir şekil vereceğim. Bu arada şurada da şöyle bir kabım var. Böyle bir şeyde pişirmişlerdi. Böyle bir zeytinyağladım. Öyle yazıyordu tarifte ve birazcık esmer pirinçle etrafını gezdirin diyordu. Onu da yapıyorum şu anda. Ellerimi bir temizledim ve tekrardan geldim. Şöyle bir ellerime pirinç unu alıp şu şekilde hamuru şöyle biraz dikdörtgen hale getiriyorum. Getirdim. Şöyle kabımı alıyorum. Kabıma bu şekilde koyuyorum. Hafif bastırıyorum. Bu ekmeğim aslında neredeyse hazır ama sadece böyle bir saat kadar tabii ki de mayalanması lazım. Mayalandıktan sonra sizlere geri döneceğim. Ekmeğimi yaklaşık bir saattir böyle normal bir oda sıcaklığında beklettim ve gayet güzel bir şekilde kabardı. Bu arada şey de söylemeyi unuttum. Üzerine böyle bir streç film koydum. Fırınımı bir 15 dakikadır ısıtıyorum 200 dereceye. Son olarak böyle ekmeğimin üzerine esmer pirinç unu serpiyorum. Ekmeğin içine ceviz vesaire de çok yakışır ama başında da dediğim gibi ben böyle bir sade bir ekmek istedim. Yoksa ekleyebileceğimiz şeyler çok var. Önceden ısıttığım 200 derecelik fırınımda yaklaşık böyle bir saat kadar pişireceğim. Ardından da sizlerle paylaşacağım. Benim yaklaşık bir saattir pişiyor. Size de yakından göstereyim. Şimdi yapmamız gereken bunu ters çevirip varsa Çıktı. Şu şekilde yerleştiriyorum telinin üzerine. Ve de tekrardan kapağını kapatıp fırınımın pişirmeye devam ediyorum. Ekmeğimi 45 dakika daha pişirdim telimin üzerinde. Beni birazcık şaşırttı. Uzun gibi geldi ama tam olduğunu çıkarttıktan sonra anladım. Çıkartır çıkartmaz lütfen kesmeyin. Çünkü içinde bir soğuması lazım. O iç sıcaklığıyla aslında pişmeye devam ediyor ve keserseniz hamur haline gelir. Şu anda baktığınızda alt kısmı bayağı semsert, üst kısmı da sert. İç kısmı da çok çok güzel gözüküyor. Ben birkaç dilim yaptım. Şimdi tadıma geçebiliriz. Gerçekten tatmak için çok heyecanlıyım. Ben dış kısmını çok severim. O yüzden duyuyor musunuz? Çıtır çıtır ses geliyor. Vallahi süper. Gerçekten lezzetli olduysa birazcık emek istiyor ama aslında emek istiyor derken tabii ki emek istiyor ama aşırı da emek istemiyor bir ekşi mayalı ekmek gibi. Sadece pişmesi uzun sürdü. Karıştırması çok çok daha rahattı. Hemen bir tadına bakıyorum. Normal ekmekten hiçbir fark yok. Aşırı lezzetli. Dediğim gibi istediğiniz malzemeleri koyup lezzetlendirebilirsiniz. Bence benim gibi malzemeleri alın. Bu ekmeği deneyin. Zaten malzemelerle sonrasında tekrardan ekmeği tekrarlayacağınızı, tekrardan yapacağınızı daha doğrusu eminim. Çünkü ben yapacağım. Hakikaten çok beğendim. İyi ki bu tarifi denemişim diyorum. Umarım sizler de denersiniz. Denerseniz iç kısmını ekmeğin özellikle bana resmini atarsanız çok sevinirim. Aşağı yorumlarınızı bekliyorum. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere ama abone olmayı unutmayın lütfen. Hoşçakalın.